An İbn Abbas kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor ve sizin de çok iyi bildiğiniz bir hadis aslında, hatırlatmak açısından. İktenib hamsen kable hamsin. Beş şey gelmeden önce beş şeyi ganimet biliniz. Beş şey gelmeden önce beş şeyi ganimet. Hepiniz belki biliyorsunuz, hatırlatıyoruz sadece. Şebabeke kable heramike. İhtiyarlığından önce gençliğin kıymetini. Çok iyi biliyor amca. Ha? Daha dün Çanakkale'de Gelibolu'da benim arabanın önünde koşturdu bu amcam ama şimdi acaba koşabilir mi mesela? Hani birkaç sene önce Nuri Amut anıtından sargı yerine koşturdu otobüsün önünde. O askerler koştu, ben koşayım onların sünnetini yerine getireyim diye. Onlar vatanları için koştu. İmanları için koştu. He? Bu memlekette ezanların sesi kesilmesin diye koştular. Biz ise eğer dünyanın peşinden sadece para kazanmak için koşarsak, yatırım için değil ahirete de dünyalıklar için koşarsak yazıklar olsun, yazıklar olsun diyor. O yüzden ihtiyarlığınızdan önce gençliğinizin kıymetini bilin, yatırımı şimdiden yapın. Ha. Yaşlandığınız zaman yatırımı çok az zor yapacaksınız çünkü. Ve sıhhatike kable sekatike, sekamike. Hastalığınızdan önce sağlığınızın kıymetini bilin. Ve ginake kable fakrike. Zenginliğinizi kaybetmeden önce, fakirli olmadan önce zenginliğinizi yani kıymetini bilin. Ve feragake kable şugulike. Çalışmandan önce, çok çalışmandan önce, bak hala çalışanlar var, hala dışarıda gelemeyenler işte. Meşguliyetlerinizden önce boş vakitlerinizin kıymetini bilin. Boş vakit kendinizi ayırın Allah için. Nefsiniz için tatiller, meşguliyetler, böyle güzellikler ayırıyorsunuz nefisleriniz için. Kime sorsam şimdi herkes diyor ki bir tatile çıkıyoruz. Çıkma hakkı var tabii ki. Yani bütün sene çalışmış, bir hafta iki hafta tatile çıksın canım. Buna zaman ayırabiliyorsan, ahiretine zaman ayıramıyorsan yazıklar olsun yine, yazıklar olsun, yazıklar olsun. Ve hayateke kable mevtik. Bu da dönüşü olmayan bir nokta. Hayatınızın kıymetini bilin ölmeden önce.